Başta biz Aleviler olmak üzere ülkemizde yaşayan farklı inanç kimliklerine sahip insanlara yapılan her türlü ayrımcılığı ve onlara yönelik sözlü ve yazılı hakaretleri nereden ve kimden gelirse gelsin fiili saldırıları şiddet ve nefretle kınıyoruz.
Mersin'de sivil toplum kuruluşları Alevi vatandaşlara yönelik sosyal medyada küfür ve hakaret içerikli ifadeler kullandığı gerekçesiyle tutuklanan kişi hakkında suç duyurusunda bulundu. Alevi Kültür Dernekleri Mersin Cemevi ve kentteki yedi Alevi kuruluşu, Kocaeli'de sosyal medyada kullandığı ifadeler sonrasında tutuklanan Y T hakkında Mersin Cumhuriyet Başsavcılığına avukatları aracılığıyla suç duyurusu dilekçesi verdi. Ardından Mersin Cemevi'nde toplanan S T K üyeleri Y T'ye tepki gösterdi. Grup adına konuşan Mersin Cemevi Başkanı Hasan Kılavuz, farklı inanç ve kültürlerin yüzyıllardır bu topraklarda kardeşçe yaşadığını söyledi. İnanç kimlikleri ve yaşam biçimlerinden dolayı insanlara hakaret edenlerin affedilmemesi gerektiğini belirten Kılavuz, fiili saldırıları şiddet ve nefretle kınadıklarını belirtti.
Başta biz Aleviler olmak üzere ülkemizde yaşayan farklı inanç kimliklerine sahip insanlara yapılan her türlü ayrımcılığı ve onlara yönelik sözlü ve yazılı hakaretleri nereden ve kimden gelirse gelsin fiili saldırıları şiddet ve nefretle kınıyoruz. Mersin'de bulunan bütün Alevi kurumları olarak hukukçularımız vasıtasıyla on dört iki iki bin yirmi iki tarihinde suç duyurusunda bulunmuş olduğumuzu kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.
Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri dokuz Şubat'ta Alevi vatandaşlara yönelik küfür ve hakaret içeren görüntüleri ortaya çıkan kişinin yakalanması için çalışma başlatmış, gözaltına alınan Y T emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildiği adli makamlarca tutuklanmıştı.